Kararsız kadın seçmen oranı nedir Türkiye'de, onu soralım size.
Şöyle, en son yapılan araştırmaya göre kararsız seçmen oy oranı yüzde on sekizlerde gözüküyor ve bunların önemli bir kısmını da yüzde altmış iki nokta yedisini de kadınlar oluşturuyor. Ve kadınlar içerisinde yüzde yirmi sekiz oranındaki kararsızlar daha öncesinde A K P'ye oy vermiş olanlar.
Hmm.
Yani bu demektir ki aslında biz Millet İttifakı olarak sahada olmakla, Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkın sesine ses katmakla, gene Cumhuriyet Halk Partisi kadın kolları olarak çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmamakla bir yol kat etmişiz ve ciddi anlamda A K P'den bir kopuş, partimize yönelik olarak da bir teveccüh var. Onun için biz de dedik ki bu Ramazan'da örgütlü yapımızla seksen bir ilde, dokuz yüz yetmiş üç ilçede, elli bin altı yüz yirmi iki mahallede kapı kapı dolaşacağız.
Hı hı.
Ramazan pidemizi alacağız. Hem halkın sofrasına konuk olacağız, hem kimi zaman iftar yemekleri vereceğiz. İftar yemeklerinde halkımızla buluşacağız. Ama mutlaka ve mutlaka halkımızı dinleyeceğiz. Onlara partimizin çözüm önerilerini anlatacağız ve halkın iktidarını ilk seçimlerde hep birlikte kuracağımız yönündeki inancımızı kuvvetlendireceğiz, yükselteceğiz.
Peki il ziyaretleri olacak mı, buluşmalar olacak mı, neler yapılacak? Biraz daha detay verecek olursanız.
Evet, gene il ziyaretlerimiz devam ediyor. İşte yarın ben gene Yaşam Hak otobüsüyle Çorum'a gidiyorum.
Hı hı.
Ee, arkasından Amasya'ya gideceğim. Yani sonuçta bizler il il sahada olmaya devam ediyoruz. Ee, Yaşam Hak otobüsü demişken müsaade ederseniz onunla ilgili olarak da birkaç şey söylemek isterim.
Evet, konu zaten oraya gelecekti.
Ee,
Yaşam Hak Projesi nedir Sayın Nazlıaka? Öncelikle onu dinleyelim isteriz sizden.
tabii açıklayayım Kutluhan Bey. Şöyle ki e, bizler e, biliyorsunuz hep İstanbul Sözleşmesi'nin arkasında durduk.
Hı hı.
Zaten Genel Başkanımızın da bu konuda çok net bir ifadesi var. Diyor ki iktidara geldiğimizde ilk bir hafta içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız.
Hı hı.
Ancak İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini şu an iktidarda olmamamıza rağmen icracı kimliğimizle ortaya koyduk ve iki bin yirmi yılında bir çağrı merkezi kurduk. yedi yirmi dört faaliyet gösteren bu çağrı merkezimizde dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı hattımızı arayan tüm şiddet mağdurlarına, tüm istismara uğramış çocuklara ve ailelerine destek hizmetleri veriyoruz.
Hı hı.
Ne yapıyoruz derseniz, bir kere her şeyden önce barolarla yapmış olduğumuz protokoller var. Bu kanalla ücretsiz hukuki destek hizmeti sunuyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda P D R, Psikolojik Rehberlik Danışmanlık Derneği ile yapmış olduğumuz protokol var. Bu kanalla da ücretsiz psikolojik destek hizmeti sunuyoruz.
Kimi illerde sanayi ve ticaret odaları ile yapmış olduğumuz protokoller var. Şiddet mağduru kadınlara istihdam, yani iş, çocuklarına da burs imkanı sunuyoruz.
Hı hı.
Ayrıca da birçok yerde Eczacılar Odası, Tabipler Odası, Mali Müşavirler Odası gibi birçok dernek ve odayla da yapmış olduğumuz protokoller var. Özetle hani bu kız kardeşlerimize yalnız değilsin, biz varız diyerek Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak onları kollarımızla böyle sarıp sarmalıyoruz. Ama e, burada çok önemli vermiş olduğumuz bir katkı daha var.
Hı hı.
O da duruşmalarda e, bu arkadaşlarımızın yanında olmak. Örneğin e, en son gene Cuma günü Ankara Adliyesi'nde bir duruşmayı izlemeye gitmiştik. Katledilmiş olan bir kız kardeşimizin e, ailesine e, destek olmak üzere gitmiştik. Orada başka kadınlar da yanımıza gelip Cumhuriyet Halk Partili kadınlar olduğumuzu fark ederek bizlerle tanışmak ve dertlerini anlatmak istediler. Yani özetle biz hani o duruşmalarda ailelerin yanında olarak daha adil kararlar çıkması konusunda da yardımcı olmaya çalışıyoruz, dayanışmayı yükseltmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu amaçla da her ayın başında bir tablo yolluyoruz. Bir komisyonumuz var, hukuk komisyonumuz. Bu komisyondaki arkadaşımız hangi ilde hangi çocuk, çocuğa yönelik şiddet, kadına yönelik şiddet davası var, bunun tarihlerini ve duruşma gün ve saatlerini bize iletiyor. Dolayısıyla bizler gene o duruşma gününde mutlaka o salonlarda oluyoruz. Bugün de mesela gene Denizli'de önemli bir dava var ve Denizli Kadın Kollarımız orada olacak, İzmir Kadın Kollarımız orada olacak. Yani olabildiğince e, hep birlikte bu adaletsiz kararları önlemeye çalışıyoruz. Çünkü biliyorsunuz işte sırf kravat taktı diye, efendi durdu diye iyi hal indirimleri veriliyor.
Maalesef.
Onun için bu indirimlerin olmaması adına orada varlık göstermenin ne kadar önemli olduğunu hep birlikte tecrübe ettik. Ve bu tecrübeden yola çıkarak da bu süreçlerde daha sıkı bağlar kurarak yollarımıza, yolumuza devam ediyoruz.
Sayın Nazlıaka, detaylarını dinlemek istediğimiz diğer konu da aile destekleri sigortası. E, nedir aile destekleri sigortası? Neler söylersiniz? Neler yapılıyor?
Kutluhan Bey, aslında aile destekleri sigortası e, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün dokuz sigorta türünden birisi.
Hmm.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki imzaladığımız bir sözleşmeye göre biz süreç içerisinde sekiz sigorta dalını yürürlüğe koyduk. Ama dokuzuncusunu özellikle A K P iktidarı uygulamak istemiyor.
Hı hı.
Peki dokuzuncu neyi kapsıyor? Yani diğer sekizine baktığınızda işte işsizlik sigortasından tutun, e, ferdi birçok sigorta türünü kapsıyor ama bunu koymuyorlar, e, uygulamaya.
Evet.
Neden koymuyorlar?
Eğer uygulamaya koysalar aslında bir bireyin doğduğu günden yaşamını kaybettiği güne kadar olan tüm süreçlerde sosyal devlet olmanın gereği yerine getirilecek ve o kişi hayatını e, garanti altına almış olacak.
Hı hı.
Devlet güvencesiyle e, sigortalanmış olacak. Peki bu sigorta nedir? Bir kere şunu söyleyeyim, öncelikle vatandaşlarımızın ödeme yapması gereken bir sigorta değildir.
Hı.
Hani vatandaşlarımız e, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli olmak için kimi zaman ödeme yapmak e, zorunda kalıyor ya, eğer bir yerde çalışmıyorsa bile dışarıdan ödeme yapmak zorunda kalıyor. Bu öyle bir sigorta türü değil. Bu aslında yoksul hane halkına sosyal devlet olmanın gereği olarak yapılacak olan katkıları içeriyor. O ailedeki çocuk sayısına göre, o ailedeki engelli sayısına göre, varsa bakıma muhtaç ya da yaşlı sayısına göre de yapılacak olan destek miktarı artıyor. Ve bu yardımlar yapılırken sağ elin verdiğini sol el görmeyecek mantığıyla gerçekleştiriliyor. Yani kişiler itibarsızlaştırılmaksızın, kişilerin yardıma muhtaç oldukları yüzlerine vurulmaksızın ya da bugün olduğu gibi kişiler hani size devlet şu yardımı yaptı e, der demek yerine sanki ülkeyi yönetenler kendi cebinden para çıkarmış da bu kişilere bir katkı sunuyormuş havası yaratılmaksızın yapılacak.
Hı hı.
Ve en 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 önemlisi de bu ödemeler kadının hesabına yatırılacak. Kadının hesabına yatırmanın değeri, önemi nedir? Kadının hesabına yatırılacak ki kadın aile içinde de güçlensin. Çünkü hanenin yoksulluğu farklı bir şey. Yoksul bir hane içerisinde kadının yoksulluğu farklı bir şey. Yani o haneye aile, ayda üç bin T L giriyor olabilir ama kadının cebine üç yüz lira bile girmiyor olabilir bütün bir ay boyunca.
Hı hı.
Onun için bu ödenek kadının hesabına yatırılacak, yatırılacak ve kadın aile adına o, o parayı değerlendirecek, kullanacak, dağıtacak. Peki aile destekleri sigortası kalıcı mı olacak? Biz kalıcı olmamasını arzu ediyoruz. Yani biz yoksulluğu yönetmek değil, yok etmek istiyoruz. Bunun için de aile destekleri sigortasından faydalanan hane halkının e, içinde eğer bir genç birey varsa ve kamuda istihdam olacaksa aile destekleri sigortası kapsamındaki aileden istihdamda öncelik sağlanacak.
Hı hı.
Bu şu anlama gelecek: o aileye gelir gelecek. Böylelikle o ailenin yaşam standardı yükselecek ve bu aile bir süre sonra aile destekleri sigortasına ihtiyaç duymayan bir hale getirilecek. Yani yoksulluk dediğimiz o çember kırılabilecek. Bir insan yoksul doğabilir Kutluhan Bey ama yoksul ölmemelidir.
Elbette.
Yani bu bir kader değildir. Bunu değiştirmek de aslında vatandaşın elindedir ama devletin en çok elindedir. Sosyal devletin elindedir.
Siz eğer halkınıza istihdam yaratamazsanız, siz üretime dayalı büyümek yerine ranta dayalı büyümeyi tercih ederseniz, siz ekonomiyi kötü yönetirseniz, üç şeyi bitireceğim deyip yoksulluğu da yolsuzluğu da zirveye çıkartırsanız, o takdirde zaten ekonominin de hali, vatandaşın hali de bu olur.
Hı hı.
Onun için bizim asıl istediğimiz hiç şüphesiz bir kere ekonomiyle ilgili olarak sorunları çözmek, ülkemizi yeniden bu anlamda dünyanın büyük bir gücü haline getirmek, aynı zamanda da istihdam yaratan politikalarla birlikte hem işsizlik sorununu ortadan kaldırırken hem de gelir düzeyi düşük olan hane halkına katkı sunmak, onlara destek olmak. Ama bu katkı sanmayın ki sadece maddi boyutta olacak. Bu katkı aynı zamanda bu ailelerin çocuklarının öğrenimle ilgili olan, eğitim ve öğrenim hayatıyla ilgili olan giderlerinin karşılanması şeklinde de olacak. Üstelik de en dezavantajlı kesim dediğimiz tarım işçilerinin çocukları, Romanların çocukları için de eğitim onlara erişilebilir hale getirilecek. Onların eğitime erişimdeki e, engeller ortadan kaldırılacak. Örneğin o çocuklara öğretmen gönderilecek. Yani tarım işçilerinin çocukları aynı zamanda çalışırken eğitim görebilme hakkına da sahip olabilecek.
Hmm.
Kısacası herkesin eşit, herkesin tok, herkesin özgür, herkesin güvende yaşadığı bir Türkiye'yi yaratmak istiyoruz. Böyle bir Türkiye inşası için çalışıyoruz.
Sayın Nazlıaka, meclise gidecek olursak dolaylı yoldan da olsa milletvekili bazında, yönetici bazında ya da belediye başkanı bazında kadın e, yöneticilerin, kadınların oranını nasıl buluyorsunuz? Yeterli midir acaba? Bunu arttırmayı düşünüyor musunuz C H P olarak?
Kutluhan Bey, dün aslında önemli bir gündü. üç Nisan bin dokuz yüz otuz Türkiye'de kadınların yerel yönetimlerde seçme seçilme hakkına sahip olmasının doksan ikinci yıl dönümüdür.
Hı hı. Evet.
Dün de bu bugünün, bu anlamlı güne istinaden bizler de seksen bir ilde eş zamanlı basın açıklaması yaptık.
Hı hı.
Ama az önce sizin de söylediğiniz gibi şu anda Türkiye'de ne mecliste, ne yerel yönetimlerde, ne de karar mekanizmalarında kadınların temsili yeteri kadar güçlü değil. Biz ne istiyoruz? Biz eşitlik olmasını, yani denk olmasını, yüzde elli elli oranında temsil edilmesini istiyoruz.
Hı hı.
Aslında bu amaçla partimizin hazırlamış olduğu bir kanun teklifi vardı. Ve biz bu kanun teklifi için inanın yani sabahlara kadar bir takım sivil toplum örgütleriyle, kadın dernekleriyle istişarelerde bulunarak, o dönem pandeminin en güçlü olduğu dönemde, o yüzden video konferanslar yaparak görüş alışverişinde bulunmuştuk. Ve meclis grubumuz da bunu daha sonrasında bir kanun teklifine dönüştürmüştü.
Bu kanun teklifi de otuz Kasım'da meclis gündemine alındı. Hakikaten çok güzel, çok değerli konuşmalar da yapıldı meclis, mecliste. Ama ne yazık ki A K P ve M H P'nin oylarıyla reddedildi. Peki bu kanun geçseydi ne olacaktı?
Hı hı.
Bu kanun geçseydi hem mecliste hem de yerel seçimlerde yüzde elli elli bir temsil oranı yakalanabilecekti. Bu kanun teklifi geçseydi listeler oluşturulurken fermuar sistemi dediğimiz bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek şeklinde sıralamalar gerçekleşecek. Böylelikle kadınlar seçilebilir yerlerden aday olacaklardı. Bu kanun teklifi geçseydi hiç şüphesiz eşitlik adına dev bir adım atılmış olacak ve kadına yönelik şiddetle mücadelede de çok ciddi bir yol kat edilmiş olacaktı. Peki bu kanun teklifi geçmediği için biz pes mi ettik? Elbette ki hayır. Yani bu anlamdaki mücadelemizi sürdürüyoruz ve sürdüreceğiz. Bugün Türkiye'de seksen bir ilimiz var. Yani bu demektir ki seksen bir valimiz var.
Hı hı.
seksen bir vali içerisinden üzülerek söylüyorum ki sadece ikisi kadın. Yine dokuz yüz yetmiş üç ilçemiz var. Fakat kaymakamlarda kadın temsil oranımız yüzde üçlerde. Bakıyorsunuz işte en fazla kadının temsil edildiği yer akademi dünyası. Araştırma görevlilerinde kadınlarla erkekler arasında hemen hemen yarı yarıya yakalanmış olan bir oran var. yüzde kırk dokuza yüzde elli bir, çok yakın bir oran.
Hı hı.
Fakat buna rağmen dekan oranları yüzde dokuz, rektör oranları ise yüzde altı yedilerde sıkışıp kalıyor. Yani kadınlar her türlü yetkinliğe sahip olmasına rağmen cam tavan dediğimiz görünmedik bir tavana çarpıyor. Bunun için de pozitif ayrımcılığa ihtiyaç var. Siyasette temsil oranı nedir diyecek olursanız otuz büyükşehir belediyemizde sadece iki tane kadın büyükşehir belediye başkanı var. Yine il belediye başkanlıklarında, ilçe belediye başkanlıklarında, e, temsil oranımız toplamda yüzde üçlerde. İl genel meclis oranlarımız yine en fazla yüzde on bir olabilmiş. E, kadınların e, parlamentodaki temsil oranı yüzde on yedi nokta üçlerde. yüzde on yedi dediğimiz oran toplumun yarısını oluşturan, toplumun tümünü dünyaya getiren kadınlar için gerçekten kabul edilebilir bir oran değil. Bakanlara baktığınızda şu anda bir kadın bakan var ama en fazla da iki kadın, kadın bakan olabilmiş ve hep kadınlar sadece kadınlarla ilgili konular içerisinde sıkıştırılıyor.
Hı hı.
Yani aileden sorumlu bakanlık kadınlara daha uygun bulunuyor. Peki kadınlardan başka alanlarda e, faaliyet gösterebilecek yetkinlik e, beklenilmiyor mu? Elbette kadınlar bu yetkinliğe sahip. Ya da kadınlar siyasete ilgi duymadığı için mi temsil oranı bu kadar düşük? Elbette ki kadınlar siyasete ilgi duyuyorlar ama hem siyasete erişim önündeki kadınların önüne çıkartılan engeller çok fazla. Bundan şunu kastediyorum, yani bir siyasetçinin e, Mesai kavramı yok, hafta sonu kavramı yok ama kadınların üzerine yüklenmiş olan bir takım geleneksel roller var.
Hı hı. Evet.
Özellikle ev içi roller var. O yüzden kadınların siyasete zaman ayırmasında yaşadığı bir takım zorluklar var. Diğer taraftan siyasetin daha çok erkek işi gibi tariflendiği bir ortam söz konusu. Bunu özellikle vurgulayarak söylüyorum. Yani sanki kadınların siyasetle ilgilenmesi bir lüksmüş gibi bir hava yaratılmaya çalışılıyor. Kadınlar siyasetin dışında tutulmaya çalışılıyor. Bir kadın ben siyasetle aktif olarak ilgileneceğim dediğinde ona yöneltilen ilk soru şu oluyor: Hangi başarıları elde ettin, hangi özelliklere sahipsin ki böyle bir karar verebildin? Oysa ki bir erkek aktif olarak siyasetle ilgilenmeye karar verdiğinde kimse ona bu soruyu yöneltmiyor. Yani onun zaten doğuştan bu işe yatkın olduğu varsayımı üzerinden hareket ediliyor.
Maalesef.
Hal böyle olunca da kadınların siyasete daha fazla dahil olduğu ortamlar bazen erkekler için onların alanını alma, onların alanını e, kapsama gibi görülüyor, yorumlanıyor.
Hı hı.
E, ama bizler ne, ne mutlu ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde eşitlik anlayışına sahip olan bir lidere sahibiz. Gene ne mutlu ki e, kadın erkek eşitliğini savunan bir e, örgütsel yapıya sahibiz. İşte buradan aldığımız güçle de Türkiye'yi yeniden eşit bir e, düzen getirerek e, laik, demokratik, aydınlık günleri de hep birlikte kucaklayacağız diyoruz. Buna da yürekten inanıyoruz.
Sayın Nazlıaka, programın da sonlarına gelmişken efendim, program afişlerimizi paylaştığımızda dün S M A hastası çocukların annelerinden sorular, talepler birbiri ardına geldi. Cuma günü de geçtiğimiz Cuma günü İrem Nur'un annesini konuk etmiştik. Manisa Turgutlu'da yaşıyor İrem Nur ailesiyle. E, ve hatta Genel Başkanınız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da Manisa ziyareti esnasında İrem Nur'u kucağına almış ve yardım çağrısında bulunmuştu. E, neler yapıyorsunuz bu konuyla alakalı? S M A'lı çocuklar için neler söylersiniz? İrem Nur için neler yapılıyor?
Öncelikle İrem Nur'a ve ailesine e, buradan sevgilerimi yolluyorum. Elbette biz de bu evladımızın yanındayız. E, Kutluhan Bey, şu çok üzücü. Yani S M A hastası olan çocuklarımızın aileleri yardım toplamak zorunda kalıyor. Az önce size sosyal devlet olmanın gerekliliğinden bahsetmeye çalıştım. Yani sosyal devlet hem sağlıkta hem de eğitime erişimde vatandaşlarını eşit mesafede olur ve vatandaşlarına bu konuda gerekli imkanları sağlar.
Hı hı.
Ama ne yazık ki S M A hastaları, hastası olan çocuklarımızın ailelerine devlet şu anda destek olmadığı için onlar bu açığı kapatmaya çalışıyorlar. Üstelik de gerçekten tedavi için gerekli olan rakamlar çok yüksek miktarda olduğu için çok zorlanıyorlar.
Evet.
O yüzden biz e, iktidara geldiğimizde e, bu yanlışları da ortadan kaldıracağız ve S M A hastası olan çocuklarımızın tedavisi ücretsiz olarak sağlanabilecek. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gene H P V aşısından tutun da e, sağlığa erişimdeki, özellikle hijyenik konulardaki sağlığa erişimdeki bir takım konuları e, çözümleyeceğiz. E, ama tabii ben de buradan bir kez daha İrem Nur için e, yardım çağrısında bulunayım. Sanıyorum valilik izni de alınmış durumda zaten.
Hı hı, tabii tabii tabii.
Onun için e, bir an önce bu evladımızın sağlığına kavuşmasını diliyorum. E, bu evladımızın e, rahatça e, her çocuk gibi sosyalleşebileceği, her çocuk gibi koşturarak parklarda oyun oynayabileceği o güzel günlerin umuduyla ben de elimden gelen desteği vereceğimi de özellikle buradan ifade etmek istiyorum.
Sayın Nazlıaka, son olarak kısaca neler söylersiniz izleyenlerimize?
İzleyenlerimize şunu söylemek isterim aslında. Hakikaten içinde bulunduğumuz süreç herkes için çok zorlu bir süreç. Bunu görüyoruz. Yani saray ve şürekası dışında toplumun geniş kitlerini, kitlelerinin çok ciddi sorunlar yaşadığı ve işsizliğin, yoksulluğun, yolsuzluğun bu kadar yüksek miktara çıktığı ve bundan dolayı da hak mağduriyetlerinin çok arttığı bir dönemden geçiyoruz. Ama aynı da, aynı zamanda gene anket sonuçları da bize gösteriyor ki Cumhur İttifakı tel tel dökülüyor. İşte bu noktada bizler Millet İttifakı olarak her geçen gün safları daha da sıklaştırarak, adımlarımızı daha da birbiriyle uyumlandırarak iktidar yürüyüşümüzü büyük bir kararlılıkla, büyük bir inançla, büyük bir enerjiyle sürdürüyoruz. Yarın seçim olacakmış gibi çalışıyoruz. Aynı zamanda sandık güvenliği için de gerekli tedbirleri aldık, gerekli eğitimleri verdik, gerekli yetkilendirmeleri yaptık. Dolayısıyla bize güvensinler ve halkımız bu değişimin tetikleyicisi olacak. Biz buna yürekten inanıyoruz. Onun için de mutlaka e, o gün geldiğinde sandıkta hesap sorulacak ve bu düzen değişecek. Ama bu düzenin değişmesinde biz kadınlara da önemli bir görev düşüyor diye görüyorum. Çünkü A K P'yi iktidara getiren kadınlardı. Şimdi onları iktidardan indiren de gene kadınlar olacak. Onun için bu dayanışmayı her geçen gün daha yükseltmek ve daha fazla kadına ulaşmak amacıyla da sürekli yeni üye çalışması yapıyoruz. yüz bin üye, yeni üye hedefimize de yaklaşmak üzereyiz. Bu anlamda bizi izleyen izleyicilerimizi de kadın erkek e, partimize üye olmaya davet ediyoruz. Eğer e, izledikten sonra ya evet ben de elimi taşın altına sokayım, çok vakit ayıramasam bile ben de bu büyük ailenin bir parçası olayım diyenler varsa ya da vakit ayırmak isteyenler varsa lütfen en yakın ilçemize gitsinler. En yakın ilçe başkanlığımızda kadın kollarımız, örgütümüzün temsilcileri onlara zaten nasıl üye olacakları konusunda hemen yardımcı olacaktır. Onun için ben buradan herkesi de Cumhuriyet Halk Partisi ailesine davet etmiş olayım. Bana da bu imkanı verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Kutluhan Bey.
Estağfurullah efendim. Bizler çok teşekkür ediyoruz. Zahmetler verdiniz, yayınımıza katılım gösterdiniz. Başka yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle, bir gün sizi İzmir'de de ağırlamak dileğiyle diyoruz. Hoşça kalınız, kolaylıklar.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka bizlerle birlikteydi. Kendisine bir kere daha teşekkürlerimizi iletiyoruz ve haftanın ilk iş gününde Uyandırma Servisini böylece noktalamış bulunuyoruz. Yarın saatler sekizi gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.